Üst akıl kavramını duyunca saçları diken diken olan, bu deyimle dalga geçmeye kalkanlar online mı acaba? Ha, üst akıl falan diyenler hani. Kendilerini çok büyük sosyal dinamikler uzmanı sanıp da her üst akıldan söz ettiğimizde hmm, komplo teorisyenleri diyenler online'lar mı? Yeni Zelanda'daki terör saldırısından üç gün sonra, üç dört gün sonra Yeni Zelanda'daki terör saldırısında özellikle kötülüğün esas kaynağı Türklerdir mesajı, bir alt mesajı taşıdığını unutmayalım. Yeni Zelanda'daki terör saldırısından birkaç gün sonra bugün Hollanda'da Utrecht kentinde bir Türk'e terör saldırısı yaptırdılar. Hmm, Haşmet ne diyorsun? Ne diyecekler? Tesadüf mü diyeceksiniz? Öyle rastgele. E, yapar Türkler falan. Dalga mı geçiyorsunuz? Bir istihbarat operasyonu, hakiki ve uzun bir çalışmanın bir adımı olarak gerçekleşmiş bir terör saldırısıydı Yeni Zelanda'daki. Onun diğer adımları devam ediyor. Çok dikkatli, teyakkuzda olmalıyız. Gelelim esas söyleyeceğim şeye. Sosyal medya çok ilginç bir şey ve Batı yoluyla kültürel ve medyatik bakımdan bütün algılarımızla oynuyor. Dikkatlerimizi dağıtıyor. Hatta dikkatimizi yönlendiriyor ve yönetiyor. Dikkat ediyor musunuz? İki gündür birdenbire Egg Boy'dan, hani bu faşist senatörün kafasına yumurta atan çocuktan ya da Yeni Zelanda Başbakanı hanımefendinin şık yas tutumundan filan söz ediyoruz. Hep bunları konuşuyoruz. Neredeyse namaz kılan Müslümanların korkunç biçimde katledildiklerini unutacak hale geldik. Hani biraz daha gayret etseler bize onları unutturacaklar neredeyse. Hani o hello brother diyen, teröriste kapıda hello brother diyen Davut, Davut amca. Neredeyse unutacağız. üç yaşındaki çocuğu unuttuk bile. Durmadan Egg Boy'u konuşuyoruz. Buralara dikkat.
Bu algı yönetimine, bu zihinsel operasyonlara dikkat. Bunların hepsi size bir komplo teorisi gibi geliyorsa o zaman şunu düşünün. Hayat gitgide komplo oluyor.